Ben Giray'la Kimse Üstüne Alınmasın başlıyor.
Ben Murat Akçay. Evet, başlıyoruz efendim.
Merhaba, nasılsınız hocam?
İyiyim hocam, siz nasılsınız? Çok sağ olun.
Ben de çok iyiyim vallahi, çok keyifliyim. Çok güzel, keyifli günler geçiriyorum.
Ben de mesela çok keyifliydim size gelmeden önce. Allah razı olsun, bana tenis turnuvası izleterek birazcık daha modumu düşürdünüz. Sağ olun.
Niye ben bundan keyifli olduğumu söyleyecektim.
Harikaydı.
Niye şimdi böyle diyerek <laughs> beni bozdun ki?
Siz Wimbledon izleyerek keyifleniyor musunuz?
Günlerdir, evet 8 gündür Wimbledon izliyorum ve çok keyifli.
Çok zor bir hayatınız olmalı. Wimbledon, çünkü Wimbledon'ı 8 gün boyunca izlersem ben intihar ederim.
Neden? <laughs> Biraz boş geçiyor bu ara ondan ama Wimbledon'da güzel geçiyor.
Wimbledon'da daha da mı boş geçirmek istediniz yani <laughs> hayatınızı? Tebrik ediyorum hocam.
Oğlum niye boş olsun yani? Dünyanın en önemli turnuvalarından bir tanesi.
Olabilir. Dünyanın en önemli turnuvası olması bunun sıkıcı ve işe yaramaz olduğu gerçeğini değiştirmiyor.
<laughs> Yani bana göre sıkıcı ve işe yaramaz değil ama.
<laughs> Kusura bakmayın ama. Olabilir zaten, size göre sıkıcı ve işe yaramaz olması bunun sıkıcı ve işe yaramaz olmadığı gerçeğini değiştirmiyor. Bunu tekrarlayayım mı bir daha cümlemi?
Hocam şöyle, siz tenis izliyor musunuz?
Hayır.
E tamam o zaman niye yorum yapıyorsunuz bilmediğiniz şey üstüne?
Hayır, izledim işte. İzlediğim şey sıkıcı.
Bu nasıl bir cahillik kardeşim?
Tamam.
Sonra da insanları şey yaparsın, üstüne eleştirirsin, bilmeden konuşuyor bilmem ne diye.
Ben bilmeden konuşulabilir, hiç sıkıntı değil benim için. <laughs> Sağ olun.
Teşekkür ederim. <laughs> Sağ olun.
Çünkü ben bilmeden konuşuyorum genelde. Ama şöyle bir şey var. Ben izledim. İzlediğim şey üstüne yorum yapıyorum. Sıkıcıydı.
Ama sana da çok kötüsü denk geldi be.
Kardeşim ben böyle bir ilkellik görmedim. Allah kahretsin. Niye biliyor musunuz? Neydi o? Djokovic miydi?
Djokovic.
Sırp arkadaş. Diğeri neydi karşısındaki?
İlk günkünü hatırlamıyorum.
İlk gün bir tane veletle oynuyor. Çocukla oynuyor.
Evet.
Zaten karşı taraf benle aynı seviyedeydi teniste. Yani <laughs> benden biraz daha fazla tenis izlemiş büyük ihtimalle. O çocuk tenisçi değildi.
Ve eline raket almış değil mi yani o kadar?
Eline o an almış olabilir. Çünkü büyük ihtimalle onun yerine oynayan adam sakatlandı. Dediler ki, vurdum özür dilerim, yayına ses gitti şimdi.
Vurmayın yalnız.
Büyük ihtimalle o çocuk sakatlandı. Dediler ki ya acil biri lazım falan dayı. Sen tenis izledin mi dediler. Ben abi izledim çok iyiyim falan deyip çocuğu aldılar.
Arkadaki top toplayıcı çocuklardan bir tanesi olabilir mi?
Onlar oğlum, onlar daha etkilidir. Yemin bak o çocuk diyorum ben mesela 3 maç izlediysem o 4 maç izlemiştir benden. Tek farkı odur. O kadar bilmiyordu çocuk tenisi.
Yani ben böyle bakamıyorum tabii. Siz biraz şeye bakıyorsunuz hocam.
Neye bakıyorum? Neye baktığımı söyleyin.
Yani saçma bakıyorsunuz oğlum. Böyle bir şey olabilir mi ya?
Ya hadi git. Hadi git ya.
Kanka 2.3 milyon sterlin ödülü olan bir dünyaca ünlü bir...
Yemin ediyorum. Olabilir. Abi bir şeyin parasının çok olması. Ya atıyorum mesela iPhone 14'ün işte üstüne pırlanta takıyorlar. Bilmem ne yapıyorlar. 2 milyon dolar oluyor. Ne yapar? Bana ne yani?
Yani iPhone'la sporu nasıl bir araya getirebilirsin ya?
Kardeşim ben iPhone'la sevgilimi de bir araya getiririm. Sporu da bir araya getiririm. Allah Allah ya.
Evet, sizin böyle iPhone'la bir bağlantınız var hocam.
Evet, ben iPhone'u çok seviyorum. Buradan Steve Jobs'a Allah rahmet eylesin.
Hocam valla bak dediğim gibi.
Ulan maçı anlatıyordum. Bir dakika, özür dilerim.
Anlat.
Şimdi o iş bilmeyen arkadaş da 36 yaşındaki <laughs> emeklilikte tenise takılan Djokovic.
Anlat ulan. Bu <laughs>
<laughs> Emeklilikte tenise takılan Djokovic arkadaşımızın maçı vardı. Yağmur yağdı ve otoriteler dedi ki Gülecekseniz anlatmayın.
Gerizekalı. Emeklilikte tenise
Tenise takılmış adam ya. Adam bırakın diyor beni. Ben emekli olacağım diyor.
Oğlum ben bırakayım demiyor işte. Adam 23 tane Grand Slam kazanmış bir adamdan bahsediyoruz.
Ve özür dilerim, ayakkabısının altına 23 yazmış bir keko'dan bahsediyoruz ya.
Oğlum o yazmıyor. Sponsorları yazıyor. Adam niye ayak?
O zaman sponsor da keko.
Adam kendisi ayakkabı mı üretiyor? İyi de bu bir satış politikası. Niye Michael Jordan ayakkabı yaptığı zaman Air Jordan diye satın alıyorsun ya?
Ya hadi git. Çünkü efendim Jordan spor yapıyor. Tenis spor mu ki adam <laughs> ayakkabısının altına 23 yazmış.
Hayda.
Kusura bakmayın da Michael Jordan'la Djokovic'i kıyaslayan insanla ben spor konuşmam zaten.
Kanka böyle bir şey yok. He?
Siz Allah bilir bilardoya da spor diyorsunuz.
Dediğimi biliyorsunuz.
<laughs> Doğru.
Oğlum sen şaşırmışsın ya. Oğlum bak bir maç nereden baksan 2,5-3 saat sürüyor. Hani lan terlenen şey değil spor?
Evet. Evet.
Teniste ne biçim terleniyor?
Hayır bak bir dakika. Bir saniye ben şeyi anlatayım abi. Ben dedim ki terlenmeyen bir şey spor olamaz dedim.
Evet.
Her terlenen şey spordur demedim. O zaman biz yemek yiyelim, klimaları kapatalım, terleyelim. Yemek yerken spor yaptık diyelim. Şu maçı anlatabilir miyim? Bu efsane maçı ya. Çok iyi maçtı çünkü. Bunu anlatmam lazım. O tenis bilmeyen arkadaşla Djokovic arasındaki maçta yağmur yağma ihtimali varmış ve yağmur başladı.
Evet.
Bir tane sağduyulu vatandaş demedi ki ya şunun çatıyı kapatalım kardeşim.
Dediler aslında da kapatmadı orada ama.
Olabilir yani sağduyulu biri çıkıp demedi ki ben bu çatıyı kapatıyorum.
Evet.
Üstüne branda serdiler. Biz 21. yüzyıldayız bu arada. Bu kaydı hani ilerleyen yıllarda dinleyen olursa 100 yıl sonra falan. Biz 2023'te bu kaydı alıyoruz. Adamlar tenis sahasının dibine branda gerdiler.
Branda gerdiler kanka.
Yağmur.
Hemen çok ıslanmadan.
Keşke davulum olsaydı da size cıvık tıs yapsaydım.
Özür dilerim.
Hiç estağfurullah.
<laughs> Şey gibi oldu bu da. <laughs> Stand-up yapan bir tane adam var da finalde özür diliyor ya herkes.
<laughs> Gerçekten özür dilerim.
Gerçekten <laughs> özür dilerim.
Yok yok yani bu Wimbledon'dan daha büyük bir ayıp değil. Sizin yaptığınız bu şaka.
<laughs>
<laughs> Ya bana sessiz küfrediyor. Bir de sanki bunu atabilecekmişim gibi. Abi 2 saat biz o çimin kurutulmasını bekledik.
Evet bak orada bir hata var. Şimdi bazı şeyler tamam bak benim de eleştirdiğim noktaları var Wimbledon'ın. Mesela sadece Wimbledon değil genel mesela tenis turnuvalarıyla ilgili eleştirdiğim şeyler.
Nedir eleştiri noktalar?
Mesela çocuk işçi çalıştırmaları.
Ne gibi?
Arkadaki o top toplayıcı çocuklar var ya mesela.
Evet.
Küçücük çocuklar el pençe divan duruyorlar. Yok işte su şemsiyesini açtım, topunu aldım.
Hı hı.
Arkada böyle elleri birleştirdim falan. Neymiş efendim? Geleceğin tenisçileriymiş bunlar.
Evet.
Ne demek evet?
Ne yapacaktı?
Sen benimle aynı fikirde olmamalısın şu an.
Koskoca...
Ben eleştiriyorum.
Aynı fikirde değilim zaten.
Ha tamam.
Tabii ki de oradaki çocuklar toplayacak. Kim toplayacak? Oradaki şişko mu toplayacaktı? <laughs> Arkada sığır gibi bir tane adam var.
Ulan bu nasıl bir şey?
Çizgi hakemiymiş.
Sen şişman insanlara sığır mı diyorsun şu an?
Sığır demiyorum. Arkadaşım o birey sığıra <laughs> benziyordu.
Ha tipolojik olarak.
Şişman olduğu için değil.
Ha tamam.
Evet şişman olduğu için değil.
Şu an oldu.
Bir sığıra benziyordu o. O yüzden de şişman olduğu için de adamı demişler ki bir tane çizgi vermişler adama bak.
Hı hı.
Sen şişmansın. İkinci çizgiyi tutamazsın diye bir tane çizgi vermişler adama. Demişler sen bunun başında dur.
O adam mı top toplasın? Zaten kalpten ölür o adam. İki koşsa.
Kanka ya o zaten toplayamaz o.
Evet.
Ama şöyle yani daha yetişkin bireyler bunu profesyonel iş olarak yapsın.
Ya yetişkin birey zaten önde tenis oynuyor işte adam. <laughs> Biraz yetişkinleşince.
Tamam ya kanka topu toplayacak olandan bahsediyorum. Küçücük çocuklar top topluyor orada.
Abi bak şöyle ben sana şunu söyleyeyim bak.
Kaç saat? Bak ben bunu sevmiyorum. Çocuk işçi çalıştırmaya karşıyım.
Tamam da abi bak sen tiyatrocusun şimdi. Mesela atıyorum, tiyatroya ilk girdin mızrak tutarak başlıyorsun değil mi?
Evet.
Gençsin o zamanlar.
Yo hayır, hiçbir zaman mızrak tutmadım.
Ya ben şeyden söylüyorum. Sen tercih etmemişsin.
Hiç ilgilenmiyorum. Bana ne?
<laughs> Adam bak adam teori kabul etmiyor ya.
Kabul etmiyorum bunu. Teori mi?
Evet.
Tiyatrocular mızrak tutar. Teori bu mu yani?
Hayır abi, genç tiyatrocu mızrak tutarak başlar sonra başrol olur. Buradakiler de top toplayarak başlamış.
<laughs>
Djokovic olmuş işte ileride.
Kanka bir kere şöyle bir şey söyleyeyim kardeşim.
Adam 8 yaşında top toplamış. Evet.
Djokovic top toplayıcı çocuk olarak başlamamış. Çünkü bir kere ailesi böyle elit, zengin bir şey.
Zenginmiş.
Oradakiler getto çocuğu.
Ben katılmıyorum. Dediğim gibi Wimbledon bir sahtekarlıktır. Bir de abi Wimbledon kaç saat sürüyordu o maçlar?
Kanka değişir yani. 5 sete kadar oynuyorsun işte. Maksimum 5 set üstünden oynanıyor.
Evet. Evet.
3 olan kazanıyor.
Evet.
3-0'da bitebilir.
Süresi yok mu bunun yani?
Hayır.
Nasıl yani?
Niye süresi olsun ya? Süreli olabilir mi?
Hayır, futbol gibi mesela 90 dakikada bu işi kazanan kazandı, kazanmayan kazanmadı yok mu?
Yok.
Ne demek yok ya? Böyle spor mu olur kardeşim?
Basketbol da süreli değil bakarsan.
Süre ne? Efendim?
Niye? Mola alıyorsun.
Bir cehaletle konuşuyoruz şu anda ya.
Mola alıyorsun.
Hayır.
Uzuyor maçın süresi.
Uzuya bir maçı.
Sen şey diyebiliyor musun? Basketbol maçı kardeşim 2 saat sürer. Diyebiliyor musun?
Hayır tamam da 3 gün sürer demiyorum ama 3 gün süren basket maçı mı olur?
Diyemezsin. Bu ama 3 gün sürmez. 2 gün süren maçlar var da 3 gün yok.
Basket maçı.
Hayır. Tenis.
Tenis işte 2 gün süren şey spor değildir arkadaşlar.
Sen ya tamam bak bilardoya spor değil dedin, anladık.
Evet.
Tamam anlamadım da anladık.
Evet.
Tenise nasıl spor değil dersin ya?
Tenise spor değil demedim. Çok sıkıcı bir spor dedim. Ya bu bir abi <laughs> ben izleyiciyim ya.
Değil.
Ben memnun. Ben var ya yemin ediyorum şeye gitseydim, o Djokovic'le tenis bilmeyen arkadaşım maçına gitseydim Google yorumlara yazardım. Bok gibi saha yapmışsınız. Yağmurda kaldık falan diye. İğrenç, bir daha gelmeyin falan diye yorum yazardım. Nuri Bilge Ceylan filmi gibi spor olmaz arkadaşlar.
Ama sana öylesi denk gelmiş demek ki.
Yapmayın ya. Spor dediğin şey de izleyen taraf için konuşuyorum bunu. Deşarj olması lazım. Ben daha çok sinirlendim lan tenis izlerken.
Ya
Valla negatif yüklendim ya.
ama bu sizin karakterinizle ilgili. Acil terapi öneriyorum.
Olabilir abi ben. Hayır abi ben futbolda gidip yani sövmekten bahsediyorum ama en azından bir bağırayım ulan gol kaçırdığımda bir yuh ulan diyeyim.
Sayı olunca bağır.
Ayağının ayarına falan diye bağırayım.
Sayı olunca bağırabiliyorsun.
Ay ya çok teşekkür ederim. Özellikle Wimbledon başta olmak üzere bütün Grand Slam milem kim varsa hepsine çok teşekkür ediyorum. Ben sayı olduğumda sevinebiliyormuşum ya. Bana bu özgürlüğü tanıdığınız için başta İngiltere Tenis Federasyonu olmak üzere nerede tenis federasyonu varsa hepinizin Allah belasını versin.
Doğru.
<laughs> Evet hocam. Sizce yaz tatili mi kış tatili mi?
Yaz tatili.
Neden?
Çünkü kış tatiline gidebilecek kadar <laughs>
<laughs> Ulan maddi sebepler olsa ya.
yok ondan değil. Yani kış tatilini henüz deneyimlemedim. Ama merak ediyorum bu arada. Ama ben yazcıyım abi. Ben kışın üşüyorum çünkü.
Değil mi?
Çok üşüyorum ben.
Ha.
Ben yaz tatili severim. Denize gireyim böyle soğuk bir şeyler içeyim falan. Gölgede bayılayım.
Peki niye ki yani yaz? Mesela düşünüyorum.
Ne demek niye ki lan?
<laughs> Niye ki yaz mı?
Ulan niye? Yani şöyle kış tatili seviyorum deseydim ne olacaktı mesela?
O zaman daha vizyoner biri olacaktınız. Dümdüz böyle karpuz çekirdek falan bir adam çıktınız lan siz.
Kardeşim belki ben Karayipler'de tatil yapmayı seviyorum.
Abi bırak şimdi denize gireyim çıkayım soğuk bir şey içeyim dedin ya.
Karayipler'de.
Hayır abi bu bildiğin şey cevap verdin sen. Vizyonsuz <laughs> köpek. Vizyonsuz bir cevap verdin ya. Valla senden daha vizyoner bir cevap beklerdim.
Kanka şöyle ben kış tatili yapmak istemiyorum demedim. Deneyimlemediğim için.
Ama ben yazcıyım dedim.
Ben yaz severim. Kışın üşüyorum ben.
<laughs> Ben yaz severim.
Hayır şöyle abi. Kışın tatil yapmak güzel bir şey tabii ki. Bununla ilgili bir derdim yok benim. Ben sadece şöyle olayı şuradan aldım aslında. Yaz mı seversiniz kış mı ya gibi yani.
Bir anda kız mı diyecektin galiba.
<laughs> <laughs> Ben kışın üşüyorum kanka çok.
<laughs>
Yani kış tatilinde de üşümekten korkarım.
Ama
Ama bak gene <laughs> vizyonsuz bir cevap.
harbiden vizyonsuz adam. Adam da vizyonunu ilerletemedik ya. Abi ekipmanın var senin, işte kalın montların var, botun var bilmem ne.
<laughs> Evet doğru söylüyorsun. Kış tatili.
Karaktersizliğin sunduğu <laughs> kimse üstüne alınmasın devam ediyor.
<laughs> Alınmasın. Evet Uludağ'ın sundu. <laughs> Kanka kış tatili ya.
Grant Yazıcı'nın sunduğu.
Yok ya şöyle bir düşündüm. Ben artık kış tatili yapmak istiyorum.
Nazım Hikmet Ran.
Evet kanka ben artık kış tatili yapmak istediğime şu an karar verdim. Beni çok güzel ikna etti.
Teşekkür ediyorum. Nasıl ikna ettim ama?
Çok güzel ya. Vallahi diyorum bak.
Abi bak kış tatili bir vizyondur bence. Yani şöyle şundan dolayı söylüyorum. Hani kış tatili herkesin yapmadığı, ne bileyim herkesin yapmadığı derken işte Uludağ'da kayalım falan bilmem ne.
Ama şimdi herkesin yapmadığı şey de yani.
Ne oldu? Herkes yapmadı.
Herkesin yapmadığı şey mi? Popüler şeyinden mi gidiyorsunuz yani?
Hayır popüler değil işte. Yani mesela tatil denildiği zaman akla hep şey geliyor işte kumsal, deniz, işte bu tip şeyler geliyor.
Yani
Bu niye?
evet.
Bizim vizyonsuzluğumuzdan. Halbuki kimin eline baton gelir ya? Aklına yani. <laughs> Baton şey bu.
Ya kayılan şey.
Kayılan şey.
Kanka yani ne bileyim ben. Doğru.
Değil mi?
Olabilir. Aklımıza hep o geliyor tatil. Çünkü şundan dolayı abi tatil bizde hep şey gelişti ya. Şimdi sen ben evet yani sen ben işte memur çocuğu şey yani.
Okullar kapandı.
Onlar da yazın sadece izin alıyorlar. Tatile gittiğin zaman yazın gidiyorsun.
Doğru.
Yani kış vizyonu mecburen olmadı yani.
Bir de kış tatili yeni yeni oluştu ya bu. Düşünüyorum mesela bundan 20 yıl önce ama bu kadar şey değildi yani, ne derler?
Eskiden de vardır tabii. Daha elit.
Evet, daha da elitti yani. Şimdi herkes gariban da gidiyor kış tatiline. Zaten <laughs> donarak geri gönderiyorlar Uludağ'da.
<laughs> Tam olarak ölüyor orada. Orada bırakıyorlar.
Telesiyejde.
Everest'te bıraktıkları gibi bırakıyorlar değil mi onu?
<laughs> Aynen.
Şey.
Kenarda fakirleri görüyorum böyle ölmüş.
<laughs> Onları şey olarak kullanıyorlar kanka böyle.
Zirveye ulaşamam. <laughs> Aynen slalom.
<laughs> Aralarından geçiyorlar fakirleri. Lan şu fakir.
Fakire slalom.
Aynen.
Harbiden ya. Ulan fakire slalom. Beyler fakirlere dikkat edelim falan diye böyle sesler geliyor zirveden.
Aynen. Şey değil mi? Yukarı çekilen şey var ya, aslında onları fakirler çekiyor değil mi?
Telesiyej. Doğru aynen.
Yukarıdan çekiyorlar böyle.
Hadi beyler asılın şunlara falan diye.
<laughs> Bir, iki, ya bu niye yavaş gidiyor ya falan diye böyle adamla konuşuyor.
Aşağıda ölmüş ama fakir böyle çekmekten kurumuş artık.
Abi ya vallahi.
Yukarıda bir de sucuk ekmek var ya. Bunu bir zenginlik zannediyorlar.
Evet.
<clears throat> Bu yazık. Ben de gitmedim bu arada da sadece duyduk. Duyuyoruz.
Duyuyoruz. Gidelim.
Tamam be, ne zaman gidiyoruz? Uludağ'a gidelim. Bu mevsimde değil de.
O. <laughs> Çimlerde kay. <laughs> Çimlerde var. Ya şey, yanlış anlamış değil mi?
Şimdi pis.
Biz Uludağ'a gideriz her yaz.
Doğru. <laughs>
<laughs> Yani bizim vazgeçilmez Uludağ'dır.
Kışın niye gitmiyorsunuz? Soğuk oluyor.
Soğuk oluyor.
Bence böyle şeyler olmalı dünyada. Otobüse bindim mesela. Biraz kiloluysan bir tık fazla para verirsin.
Fazla ödeyeceksin.
Kusura bakma kardeş. Biz senin kadar çok yemedik bu hayatta.
Evet evet, kesinlikle katılıyorum.
Değil mi? Çok yer kaplıyorsun abi.
Evet abi. Ya da mesela şey.
Tiyatro mesela. Duba gibi bir şey oturdu abi. Sana böyle yarım götlük yer kaldı. İkiniz de aynı parayı vermişsiniz.
Evet, olur mu?
Bu ayıp değil mi?
Peki ya da şey mesela hocam, yaşlandıkça mesela hava vergisi vermelisin.
Hava vergisi değil mi?
Hava vergisi. Çünkü sen benden daha fazla hava harcadın şimdiye kadar.
Oksijen aldın. Doğru. Katılıyorum.
Sen 90 yaşındasın. Ben 30 yaşındayım.
Vergiye tabi olmalı bunlar.
Evet ve şimdi %20 oldu zaten. Daha fazla almalılar.
Doğru. <laughs> Aynen.
Yok emekliler neymiş? Sosyal devlet.
Abi tamam da yani sonuçta
Acaba ülkede hava vergisi olsa yüzde kaç verirdik lan?
hava vergisi mi? Bilmiyorum ki işte hükümetimizin şeyine bağlı, <laughs> insafına bağlı.
Hava parası gibi bir şey değil tabii mi?
O da çok insaflı olmadığı için.
Ya o kademe mesela kaç yaparlardı acaba? Mesela 90 yaşında şu kadar ödüyor falan. Bizde kesin hepsi aynı olurdu.
İşte o bence şöyle bir rakam çıkarırlar. Mesela atıyorum günlük bir insanın oksijen ihtiyacı şu kadar.
Evet.
Onu işte yılına çarparlar marparlar bir rakam <laughs> çıkarırlar. Kusura bakmayın arkadaşlar bu parayı vereceksiniz derler. Bence çok intihar olur ama.
Büyük ihtimal. Ya da emekli aylığından falan da keserler.
Ya da çok şey diyen olabilir. Ben zaten az nefes alıyorum falan diyen.
Evet ya da mesela tutan böyle.
Aynen.
Kendini geliştiriyor değil mi? Nefes almak. Evet 3-4.
Ama ben o şey fikrine varım bu arada harbiden. İşte mesela fazla oksijen harcayandan biraz vergi.
Evet.
İşte biraz kiloluysa adam. Ya bence bu var ya bak insanlar kızacak bence kilolulara şöyle dediniz böyle dediniz diye de. Teşvik olur abi. Adam der ki ulan benden iki katı para alıyorlar. Bu cılızdan almıyorlar. Biraz kilo vereyim der.
Öz saygısı gelişir belki adamın kendine.
Hatta mesela şöyle altın oranı yakaladın değil mi?
Evet.
Tamsın, fitsin. Bak fitte kanka. Mesela fitin bir altına düştün mesela, para da vermeyecek sana.
Ama o zaman şey, o Afrika'daki cılız çocuklar gibi olur. Orada bence şey yani fit oldun.
Evet, herkes
Sen mesela altın orana geldin, vergi indirimi.
fit oldun, vergi indirimi.
Atıyorum o güne kadar kiloluyken aldığımız vergiler var ya, geri vereceğiz sana devlet olarak.
Evet, aynen.
Sen bunu başardın lan. Bravo diyeceğiz.
Helal olsun.
Onu da mesela nereden karşılarız? Diğer şişmanlardan alacağımız parayla bunu zaten bizim ülkemizde şişmanlar tükenmez diye düşünüyorum.
Oraya ödememizi yaparız. Aynen.
O yüzden mesela bak ben şeye de okeyim. Ben 1.93'üm mesela. Benden daha fazla para alınabilir.
Boy vergisi.
Yüksek yerli. Evet boy vergisi gibi bir şey.
Evet.
Yani atıyorum mesela daha yüksek yapman gerekti bir alanı benim için. Ben gireceğim diye. Bunun vergisini alabilirsin.
Doğru. Kapladığın yere göre para vereceksin.
Evet ya kapladığın yer
Hacmine göre diyebilir miyiz hocam?
olur. Hacmine göre olabilir.
Bak, hacim çarpı yaş bölü kilo. Nasıl?
Güzel hocam. Bilmiyorum hesabı anlamadım ama iyi.
Ben de anlamadım. <laughs> Sadece şu an bir formül oluşturdum. Bak, hacimle kapladığın, boşlukta kapladığın hacim, yaşını çarpacaksın.
Olur. Evet. Hı hı.
Çıkanı da büyük oluyor galiba. Kilona böleceksin.
Hı hı.
Çarpı %20 vergi.
Aynen.
Bu senin yıllık ödeyeceğin hava, yer parası.
Ya da yıllık olmasa bile dediğim gibi mesela bu hizmetten faydalan atıyorum. Evinde böyle bok gibi oturuyorsun.
Evet.
Tamam hadi seni vergiden muaf tuttuk. Sen bir sosyal hayatın yok falan diye. Ama mesela tiyatroya gittin. Atıyorum senden 1,5 parası alacağız biz. Çünkü sen belli bir kilonun üstündesin ve daha çok yer.
Evet.
Otobüs mesela. Abi otobüste bak. Ben ince bir insanım. Benim yanıma bir şey denk geliyor. Ben yarım göt oturmak zorunda kalıyorum.
Evet.
Ben yarım göt oturduğum yere tam göt parası veriyorum bir tane göt yüzünden.
Evet.
1,5 göt yüzünden. O hoş mu bu şimdi?
Ve 2,5 göt oluyorsunuz işin kötüsü.
<laughs> Doğru.
İki kişilik koltukta 2,5 göt oluyorsunuz.
Doğru. 2,5 göt oluyoruz.
Bu çok kötü bir şey. Onlarda da bence satışı ona göre yapılmalı. Mesela giriyorsun ya yaşını falan, işte kimlik numaranı giriyorsun ya bilet alırken.
Hı. Ha aynen.
Popo çapını da gireceksin. Mesela göt büyüklüğünüz ne kadar kardeşim?
Doğru. Aynen.
Mesela benim göt çapım 60 santim. Tamam mı?
Aynen.
Ya da 90 santim. 90 60 90'dan gidelim. 90 santim benim. Bu adamın 150 santim. Tamam mı? 150 150 ile oturtacaksın ki. Hadi bakalım. Ha, evet hadi bakalım olsun diye.
Oturamasınlar herhalde. <laughs> 150-150 oturtamazsın ki.
O işte anlasın o zaman. Nasıl oturamıyor 90 santim onun.
Doğru. Ben paradan yanayım ya.
90 90'la oturacak.
Ben paradan yanayım bu arada. Para kesilsin onlardan ekstra. Yani mesela atıyorum benim biletimin yarısını o adam ödesin. Çünkü o adam ya da kadın birey.
Bu bir seçenek olabilir işte.
Mesela şöyle ucuz seyahat etmek istiyorsun. Artık biliyorsun biletler çok pahalı olduğu için.
Evet.
Diyorsun ki mesela ben ucuz seyahat etmek istiyorum. Bana büyük göt yanı verin. Mesela 150 lira indirim.
Evet benden az alın.
O mesela o da senin 150'ni ödüyor.
Aynen.
Ben geniş olduğum için ve dengeliyoruz aslında.
Doğru, büyük götlü olduğun için.
Aynı parayı ödüyoruz. Herkes mutlu.
Yalan beyan veren olursa da iki katı para kessinler.
Tabii binerken
Mesela atıyorum benim götüm 90 dedin, 180 çıktı orada.
binerken ölçeceksin abi.
Kardeş kusura bakma yani.
Tabii binerken ölçeceksin.
Sen 3 katı para vereceksin. Yani cezayı da vereceksin burada.
Yanındaki orada oturan ayık olacak. Hemen diyecek ki bu ne?
Aa, bir dakika bu evet bu 90 değil bunun götü diyecek.
Aa.
Doğru.
Evet. Kusura bakmayın lütfen ölçün diyecek yani.
Aynen katılıyorum ben de buna. Ben mesela şeye de karşıyım. Şimdi atıyorum tişört alıyoruz ya.
Evet.
Small'la 3X large'ın parası aynı.
Aynı.
Abi adam 3X large'a giden kumaşla Small'a giden kumaş aynı değil ki.
İki tane tişört alırdım ben o parayla.
Small çıkar. Bak ben 2X large ya da X large giyen bir adamım, ben bunu savunuyorum.
Evet.
Normalde benim tişörtüm de pahalı olacak halbuki ama.
Ayakkabı için de geçerli o.
Evet ben 46 numara ayakkabı giyiyorum. Atıyorum senin numaran kaç?
42,5.
42,5. Sen benimle aynı parayı ödüyorsun. Aynı ayakkabıdan bahsediyorum.
Evet.
Yazık günah değil mi abi sana?
Günah.
Doğru. <laughs> Teşekkür ediyorum. Fikrimi onayladığınız için.
Evet. Bu ne kardeşim?
Vallahi ya.
Düpedüz soygun.
Evet. Ya mesela şunun gibi abi, kombiyi ne kadar yakarsan o kadar ödemiyorsun memlekette.
Doğru.
Çünkü vergisi var ya.
Da vergisi fazla.
<laughs> Vergiyi çıkardığını düşünelim. Ne kadar yakarsan o kadar ödüyorsun. Ben tişörtü de ne kadar giyiyorsam o kadar ödeyeyim.
Ne kadar giyersin? Aynen. Katılıyorum kesinlikle.
Sağ olun.
Pantolon da öyle mesela.
<laughs> Pantolon kim?
Pantolon şort. Pantolon.
Pantolon mu?
<laughs> Şortla daha tam daha pahalı şort mesela.
<laughs> Özür diliyorum. Pantolon da tam rahatlı şimdi. Pantolon diyelim. Evet.
Ama daha az kumaş gidiyor.
Doğru. <laughs> Haklısınız.
Ya burayı kes lan o zaman.
Pantolon dedin diye mi?
<laughs> Yok, onu koyabilirsin.
Tamam pantolon diyordun sen. Pantolondan devam edelim hocam.
Evet işte onu diyorum.
Ha şortla.
Yani şortla kıyaslandığı zaman şort daha pahalı.
Doğru.
Niye kumaşı daha az?
Evet lan.
Evet.
Doğru evet. Niye acaba?
Bilmiyorum. Lüks tüketim herhalde.
Şort daha mı pahalı bu arada? Ben onu bilmiyorum.
<laughs> Lüks tüketim mi oluyor?
<laughs> Doğru, lüks tüketime giriyor.
Kanka ya da şöyle hemen hemen aynı. Şimdi bir şort alabileceğim paraya pantolon da alabiliyorum.
Ha doğru.
Bu olmamalı.
Doğru lan evet. Doğru.
Olmamalı. Mesela uzun kolluyla kısa kollu aynı para olmamalı mesela.
Haklısınız be. <laughs> Aynı param peki?
Değil galiba. <laughs> Hocam bir şeyde dünyanın en iyisi olmak ister miydiniz?
Teniste. Bir şeyde dünyanın en iyisi olmak ister miydim? Düşünüyorum. Aklıma gelmedi. Aklıma gelirse cevaplayacağım. Sizin var mı en iyisi olmak istediğiniz bir şey?
Benim mi? Yok hocam. Ya da mesela iyi olduğunuz bir şey.
İyi olduğum bir şey.
<laughs> Aklıma geldi.
Konuşmak. Boş konuşmak.
Boş.
Boş konuşmak da üstüme yoktur bak. Aa, ama en iyisiyim zaten dünyada boş konuşmak <laughs> bence.
<laughs> Bunun bir turnuvası yapılsa açık.
Benim kadar bir şey değil mi? Kimse açık kapalı her yerde valla yağmur yağmış yağmamış boş boş konuşurum.
Hatta delirtirim yani. Turnuvayı düzenleyen bile yeter be kardeşim der. O kadar da boş konuşabilirim.
Valla ben garip hissettireceğini düşünüyorum ya. Bir şeyde dünyanın en iyisi olma. Mesela Usain Bolt'sun, koşmuşsun abi 100 metreyi en hızlı şekilde, bir daha da kimse koşamıyor falan. Garip olsa gerek.
Ama koşar bir daha onun rekoru kırılır. Sonuçta koşu yasaklanmadığı sürece biri geçebilir onu yani.
<laughs> Yani tabii canım geçebilir saliselerle de.
Ben asla geçilmeyecek bir şey olması lazım benim için yani.
Ne mesela?
Boş konuşma. <laughs> Bilmiyorum ki işte ne bileyim yani mesela işte dünyanın çevresini yüzerek geçmek. Çünkü dünyanın çevresi aynı. Daha fazla kimse geçemez yani.
Ne?
Hayır, daha fazla kimse geçemez. Max benim kadar geçerler yani. Ya dünyanın çapını düşün.
Oğlum coğrafyam bitti ya. Ya.
Kanka şimdi bak bir yerden <laughs> yüzmeye başladın.
Tamam.
Tam tur dönüyorsun ya.
Ha.
O çap aynı, dünya genişlemeyeceği için kaç metreyse dünyanın çapı o kadar yüzmek düşün.
3600 kilometre mi öyle bir şeydi?
Tamam işte 3600 kilometre durmadan yüzmek mesela. Onu 3700 yapamaz kimse. Dünyanın çapı belli çünkü.
Anladım.
İki kere tur atması lazım. Onu da yapamaz. <laughs> Çok zor olur.
Kanka evet, kutuplarda yüzmek falan da zor olur yani. Oraları nasıl geçeceksin?
İşte en iyi o olmak isterdim mesela. Bir daha kimse geçemez.
Hmm.
Ay'a gitmek falan tırt bence o yüzden. Çünkü giden yani trans, herkes git trans <laughs> translardan özür diliyorum.
Tabii canım, ayağa artık gidilir. Aynen. Şey nasıl? <laughs> Şeye bile gidilir. Nereye? Mars'a.
Mars'a da gidin. Yani bu tip şeyler bence dünyanın mesela gitti o çocuk, neydi adı?
Oraları da rahat.
Ay'a giden arkadaş.
Armstrong.
Ha, Armstrong gitti ya mesela. Çok sıradan bir başarı oldu şu an. 70'lerde evet tamam.
Ya havalı bir şeydi tabii 70'lerde.
Ya işte şimdi herkes gidiyor zaten. Aynı ama.
Herkes gidiyor derken.
Ya gidersin istesen.
Ha istesen gidersin yani.
Ha, istesen gidilir yani.
Ha, <laughs> babacım gidelim desen gider.
Hani şu an öyle bir şey değil yani.
Bana şeyler biraz garip geliyor. Bu Guinness rekorlarına giren böyle sikim sonik şeyler var ya, affedersiniz. Böyle rekorlar var ya mesela.
Ne gibi mesela? En uzun
Mesela en uzun tırnak rekoru mesela.
öyle bir rekor mu var?
Tabii var kanka. Bir tane kadın vardı en uzun tırnağa sahip. Bütün tırnaklarının toplamı 8,5 metre mi ne? 2009'da kaza yapıyor kanka. Trafik kazası. Bütün tırnakları kırılıyor, yazık.
Ah ulan ben de tırnağı saplandı falan diyeceksin sandım. O daha trajik.
Tırnaklarını kaybetmiş kanka.
Ah be.
Şeyde mesela böyle şeyler var.
Saçma ama lan uzun tırnak var. Bir de yaşayamazsın ki abi. 8 kaç metre dedin?
8,5 metre. Hepsinin toplamı yani o kadarmış. Böyle upuzun tırnaklar.
Ha, bir tane 8 metre değil yani. Bir tane 8 metreyse de yaşanmaz çünkü.
Yok. Bir tane 8 metreyse olmaz o.
Senin ev kaç metredir mesela?
8 metre yok benim ev.
Doğru. Tırnakların dışarıda kalır.
Şey varmış hocam. Ona bakıyorum şimdi.
Ne hocam?
Evli en kısa çift rekoru varmış mesela.
En kısa çift ne? Boy olarak mı en kısa çift?
Boy olarak kanka bir tanesi 90.28 santimmiş. Kadın da 91.83 santimmiş kanka.
İkisini toplasam bir insan etmiyor diyebilirim.
Dünyanın en kısa kadını da şeymiş ya, 60 santim kanka.
Yani 60 santimmiş kanka, böyle bu kadar bak.
60 santim mi? Oğlum o belki başka bir şeydir lan.
Kanka insanmış kadın o.
Kesin garanti mi insan oldu?
Kadın diyorlar. Şöyle ya da mesela kaç santim doğduğunda, yani doğduktan sonra hiç mi uzamadın?
Doğru. Bir de şey kötü o 70 santim doğup mesela <laughs> 60'a gerilesen o daha kötü bir şey.
Ya bir de şöyle onun yaşlılığı da kötü. Kemik erimesi falan <laughs> daha da küçülecek ya.
Daha ne kadar küçülür oğlum. <laughs> Düşünsene.
<laughs> Ya kanka.
10 santim kalır. Oğlum babaanneni düşünsene böyle. <laughs> 60 santim tanışıyorsun kadınla. <laughs> Ölüme yakın 10 santim kalıyor böyle. <laughs> Avcunda gezdiriyorsun babaanneni.
Evet ya. Babaanne deyince hocam hep sizin anneanneniz geliyor aklıma.
Buyurun. Anneannem de 60 santim değil.
Evet. Onun yok hayır onun şeyi ya hastanedeki bana yemek vermezler.
Hangisi? Ha, ölüm şeyi mi?
Biz yemek yiyemez.
Evet.
Evet hocam ya. Hep yok ben anlatmam.
Ben anlatayım mı sen mi anlatacaksın? Birimizin anlatması lazım.
Sen güzel anlatıyorsun.
Anneannem hep şey derdi bize. Biz bir gün yemek yemezsek ölürüz dedi. Ondan sonra yoğun bakıma koydular. Bir gün yemek verilmedi, öldü kadın. <laughs>
<laughs> Gülüyoruz ama gülmemeliyiz.
Evet. Aa, bugün anneannemin doğum günü. Tam bunu çekil.
Ciddi misin?
Evet.
Aa doğru be. Şey Melike paylaştı gördüm.
Aynen. 10 Temmuz bugün anneannemin de doğum günü.
Vallahi. Anmış olalım.
Biz andık be kadını. Kadını açlıktan öldü diyebilir miyiz? Ülke ne hale geldi be.
Kanka.
İnsanlar açlıktan ölüyor memlekette.
Kanka.
Vallahi bir kere yoğun bakımda yemek veremediler. Kadın öldü. Ama işte bizim aile böyle sözünün eridir.